Selamlar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çok kısa vaktinizi alacağım. Yıllardır içerik ürettiğim Nowa T V kanalının yanına bir kanalım daha eklendi. Masif ismindeki bu kanalda Unturned'a az çok benzeyen Rust oyununu oynuyorum. Seriler yapıp bunları sezon şeklinde sizlere aktarıyorum. Destek amaçlı açıklamadaki linkten kanala gidebilir, abone olabilir, destek amaçlı videolara like ve yorum atabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar slime'lar, bugün sizlerle beraber Cennetin Elçilerinde yeni bir videoda beraberiz. Bu videoda sunucudaki araç çalma ve araç çalarak araçtan kar etme sistemini inceleyeceğiz. Ee, bakalım ne, ne kadar kar bırakıyor, ne kadar e, mantıklı bir sistem. Bunu inceleyeceğiz. Ha, doğal olarak mantık olarak mantıklı. Banka soygunu yaptıktan sonra aracınızı yok etmek için e, muazzam bir olay. Ama bunu yapabilmek için hırsız perminin olması birazcık absürt. Ama o zaman da e, bütün herkes sunucuda araba parçalar. O da haklı bir isyan. E, onun için alınmış bir önlem. Araç parçalama işini bu serverda sadece hırsızlar yapabiliyor arkadaşlar. Onun dışındaki kimse bu sisteme el süremiyor, yapamıyor. Ben hırsız permine sahibim. Şimdi güzel bir arabam var altımda. Bu arabayla beraber bu arabayı üs olarak kullanacağım. E, yakalanırsam diye birçok şeyi buraya bırakacağım. Bunlar çok pahalı sunucuda çünkü. Çok değerli eşyalar bunlar. Şimdi ben birkaç araba çalacağım. Şehirde biraz turladım. Ee, araba buldum açıkçası. Bazı arabaları. Ben şimdi kendi arabamı kaçabileceğim bir lokasyonda şöyle bırakayım. Kaçış yapabileceğim bir lokasyonda bırakayım arkadaşlar. Arabamızı kilitledik. Bugün maalesef tekim. Diğer çocuklar yok. Dededir, Crush'tır falan. Şimdi otoparkta bir araba gördüm. Evet, bayağı da güzel bir arabaya benziyor. Diğer tarafta da var. Güzel. Oo. Şimdi bunu çaldım. Hareket etmeden otuz saniye boyunca beklemem gerekiyor. Hareket edersem falan bozuluyor. Bir de şans faktörü var mı yok mu anlayamadım. Bir iki tane araba çaldım deneme amaçlı. Ama şans faktörü var mı yok mu bilmiyorum. Yani başarısız oluyor muyum olmuyor muyum onu bilmiyorum. İki tane çaldım, ikisinde başarılı oldum. Bakalım şans faktörü var mı yok mu göreceğiz. Polisler geziyor bu arada. Neyse, görmediler beni. Valla eğildim ama. Hah, araba açıldı. Arabayı hemen kilitliyorum. Şimdi arabayı çaldık. Ee, arabayla hemen hemen çok hızlı bir şekilde şeye gitmemiz gerekiyor. Tabi bu arabayı çıkartabilirsem. Geri geri çıkartacağım. Çünkü önünü çevirmeye uğraşmayacağım.
Nice, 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 nice. Nice. Şimdi biz nereye gideceğiz arkadaşlar? Scrap Garage Area'ya gideceğiz. Şimdi bende adminlik var. Ee, bu adminliği maalesef silemiyorum. Sunucuda video çektiğim için hani trolleyen olur bir şey olur diye vermişler bana. Şifreli adminlik var, o yüzden silemiyorum. Normalde silecektim onu. Şimdi ben araba parçaladığımda polislere bildirim gidiyor. Ee, polisler benim araba çaldığımı fark ediyorlar. Ee, direkt olarak haritada benim lokasyonum onlara işaretleniyor arkadaşlar. Yani polisler benim nerede olduğumu biliyorlar. Araba parçalarken en can yakıcı nokta burası. Vay, yol keskinmiş ha. Viraj keskinmiş de yanlış mı gidiyoruz biz? Evet, yanlış gidiyoruz tabii ki. Şöyle bir yukarı çıkalım. Araba modu güzel. Şey gibi. Wind Cars gibi. Tabii takılmazsa umarım takılmaz. Abi polisler devriyede ama biz şu işi yapalım. Hızlı bir şekilde şimdi eriteceğim. Arabayı şey yapacağım, bölgeye gidiyorum. Fazla hızlanmasak iyi olur. Şöyle birkaç tane de S S çekelim. Aha, çocuk aşağı atladı lan. Manyak adam. Gazino var burada. Evet, geldik arkadaşlar eritme yapacağımız yere. Şimdi bir sıkıntı var. Ben keşke arabamı garaja koysaydım ya. Tamam, geldik. Şimdi slash arabanın içindeyken slash parçala yazdım. Yakın değilsin diyor. Slash parçala. Ee, nasıl yakın değilim ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, biz iki saattir yanlış bölgede parçalamaya çalışıyormuşuz. O yüzden aracımız parçalanmıyormuş. Bu arada bir konuğumuz var. Mekanın sahibi geldi. Kıraç, videona giriş yapmadın. İn bakayım.
Ee, Şimdi merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, yeni bir bölümde daha karşınızdayım.
Eyvah! Massive adlı kişi araç parçalıyor. G P S'inden nerede olduğunu öğren. Sıçtık Kıraç. İllegal artık işler.
üç, iki, bir.
Beni ama böyle çağırmamıştın.
Hmm. Oha, kırk beş bin X P verdi.
Dolandırdın beni.
kırk beş bin X P verdi. Yürü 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 yürü.
Kaç.
Run. Şimdi aldığım bir istihbarata göre balıkçılık karlıymış arkadaşlar bu serverda. Şimdi karlı olan işte ne olur Kılaç? Ne olur?
Masif olur.
Hayır. Karlı olan işte çok insan olur. Çok insan olursa ne olur?
Olay çıkar.
Hayır, orada çok insan olur. Oraya peki ulaşım nasıl olur yani?
Tamam.
Ulaşım nasıl gidilebilir oraya? Arabayla. O yüzden orada şimdi ne olur? Çok araba olur.
O otuz sekiz tane araba var orada.
Evet. Bu arada birisi serverda clear if çekmiş. Benim o e, <laughs> içi stivili dolu arabam gitti arkadaşlar. Ee, onu gideceğiz alacağız artık bir şekilde geri. Benim stivili dolu aracım gitti. Onu bir şekilde geri alacağız. Ama Allah'tan Macim abi üstünde iki tane daha stivili spe-, e, stoklamıştı. Spamlemişti diyecektim. Şimdi gidiyoruz karşıya.
Orada bir şey var bak.
Balıkçılık koyunda bir sürü insan olacağını düşünüyorum ben. Bakalım bir gel.
Bir şey parlıyor orada.
He, orada insanlar var ya, fener yakmışlar. Şey, şey koymuşlar. Spotlight koymuşlar. Galiba değil mi? Spotlight mı o?
Campfire mı? Campfire galiba.
Ne bileyim ama spotlight gibi duruyor. Gece lambası da olabilir. Gece lambasıymış lan.
Gece lambası. Aynen.
Ha, vallahi insanlar var. Gel gel, birisine balık tuttun diye ben çıkayım mı? Gulu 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 diye.
Dur.
<laughs> Nerede olta yok ki hiç. Aha.
Abi ben çıktım abi.
Gulu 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 gulu.
Abi şuradan nerede? Şuradan çıkma. İleriden çıkın ileriden.
Ne oldu size la?
Ne yapıyorsunuz usta?
Gel gel. Şarapçı İbo.
İbo.
İçeceksin mi? Halim mi? Ah.
Yok, ben almayayım.
Ne kardeşim? Lan bu insanmış.
Ee. Oğlum <laughs> N P C sandın değil mi onu?
Evet. Ne diyeyim gülüm, varsa ver, yoksa başka zaman ver. Adamın kızı.
Kıraç. Burada bir araba var.
Heh.
Bu spor bir şey.
Alır.
Ben hallediyorum bunu. Sana da bir tane çaldıracağım. Sen polislerden kurtul.
Aha, aha, peşine düştüler bir tane adamın. Tamam.
Güzel, gel yanıma şimdi. Gel yanıma şimdi. Eyfel Kulesi var ya, onun karşısındayım.
Tamam. İşin or içindeyim ben şu an.
Tam beni görmedin mi? Bak siyah arabanın arkasındayım.
Tamam gördüm, şuraya gidiyorsun.
Hayır o ben değilim amına koyayım. Hayır arkasındayım siyah arabanın. Görmüyor mu beni hala?
Şu an. Lan
Aa, açamadım. Abicim buradayım buradayım. Gör mü? Bak bak. Bak.
Her yer herkes birbirine çok benziyor.
Bakayım nasıl nasıl kamufle olduysan. Bak siyah araba var, siyah araba. Alo siyah araba.
Bu değil mi?
Bak bak.
Burası.
Bu arabanın arkasındaydım amına koyayım. Lan <laughs> lan yanlış yaptım, dur. Kıraç açmamız lazım. Çalışması lazım bunun.
Çalış. Ya bakın memur bey, memur bey.
Açıldı. Bindim. Kıraç. Kıraç binmen lazım. Kıraç.
Geliyorum bekle.
Kardeşim ha- hakkını hakkını başka yerde savun amına koy.
Hakkını başka yerde savun amına koyayım mı dedi o.
Evet. Ve hayvan hakları falan diyordum. Hepinizin amına koyacağım bekle. Sür.
Duyulmadı ki. Aşağıdan aşağıdan V modunu açmadıysan duyulmadı.
Ben ateş ediyor amına.
Bağırma modunu aldın mı? Yalnız Kıraç araba çalmak çok karlı. Tabii başarısız olma şansınız var. Gördük biz başarısız olma opsiyonunu da. Biraz önce başarısız oldu benim bir tane satışım. Ee, Öyle bir şans da varmış yani. Onu da öğrenmiş olduk. Balıkçılığın etrafında çok insan oluyor ama sunucuda garaj sistemi var. Ama garaj sisteminde sadece garajın önünde kullanabiliyoruz. Yani şu e, garage arayalarda sadece arabayı içeri sokabiliyormuşuz komutla. O da iyi bir olay. İn abi. Nice. Parçalamaya başladık. Bu arada haritada bizim yerimiz işaretlendi.
Burada araba var lan. Ha, bu senin araba.
Gitti mi?
Yok senin araba bu ya.
Nasıl benim araba?
Bu sarı senin değil miydi?
Of on iki bu. on iki bin beş yüz geldi. Bu sarı benim değil. Stevili. Aha bir tane daha var Stevili. Bunu da çalalım kaçalım. Hadi abi bakalım açabilecek miyiz?
Evet.
Hadi bakalım.
He, direkt açılmıyor mu?
Yok. Ee, bir de şans faktörü var Kıraç.
Duruyor.
Şanslıysak açılıyor.
Onu biliyorum da ben uzun sürdüğünü hatırlamıyorum.
Şanssızsak otuz saniye sürüyor. Hareket etmemi istemiyor. Hareket etmeden durman gerekiyor otuz saniye.
Polis gelecek bu arada kesin.
Yapacak bir şey. Ee,
İçine saklandım ben. Geçmiş olsun.
Ne yapıyorsun sen burada?
başaramadım dedi.
Bak ben sizden kutunun arkasındaki bana bak.
Ya ben burada çalışıyorum ya.
Hey.
Gel bakayım buraya gel.
Durdu, hop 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 hop.
Dur bak sıkarım kafana sıkarım bak.
Aa hoppa hadi bakayım.
Kıraç ne yapıyorsun amına koyayım?
Koyayım.
Bunny mi yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen bakayım burada?
Al bunu al bunu al bunu götür.
Al bunu harbi.
Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Gidemiyorum kardeşim, görüşürüz. <laughs> Kıraç-
Ben burada kaldım. Beni götüremiyor da. Ha, götürüyor.
<coughs> Araba mı çıkarttılar?
Götürüyor beni.
Nasıl götürüyor?
Yani ne bileyim. Çıkamadım. Sonra beklerim çıkamadığım için. Çıkmaya çalıştım oradan. Telden atlamaya çalıştım.
Hayır, şu an nereye götürüyorlar seni? Arabayla mı götürüyorlar?
Yolun üstündeyim. Yok, arabayla götürmüyorlar. Üç kişi var burada.
Nasıl yapacağız ki?
Aynı yerdeyiz.
Ben nasıl yardım edebilirim sana? Birisi yok burada. Kıraç, valla sana yardım etme şansım yok kardeşim ya.
Ben kendimi kurtarmaya çalışıyorum.
Evet, sen kendi götünü kendin... Bir sen koşsana. Kaç böyle koş. Ben bu arabayı satayım. Bakayım satılıyor mu? Parçalatayım. Yani polisleri o parçalama alanından çıkart, çek. Ben de seni en sonunda arabayla yanından geçeyim, hızlıca alayım.
Koşup kaçayım mı yani şimdi bir anda?
Evet, koşup kaç. Koşup kaç. Koş. Düz yoldan, düz yoldan. Düz yoldan amına koyayım. Geri bölgeye girme.
Bekle bekle.
Tamam.
Evet. Amına koyayım ebemi sikti. Necmi abi gözümü sik.
Lan dur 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 bana bak bana. Şşş. Bu ne yapıyor bizim arabanın?
Hop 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 hop.
Lan ezemiyorum da ya. Ezme yok ya.
Ezme.
Ezme, ezme roleplay yok ya. Yanından geçsem arabaya binemez misin?
Canlandırıyorum dur. Aha.
Bin, bin, götünü sikeyim bin.
Ya kaçırdı beni ya. Of.
Vur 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 onu vur.
Gel gel gel.
Yola çık, yola çık, yola çık, yola çık, yola çık, yola çık.
Çıkamıyorlar.
Gin.
Sür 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 sür. Ya ay amına koyayım. Arabanın içinden vurdu.
Kıraç, üzgünüm kardeşim, ben gidiyorum artık.
Hadi.
Tanrı seninle olsun. Kıraç, seni tanımak bir şerefti. Kıraç.